Merhabalar, Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı biber dolması tarifini paylaşmak istiyorum. Gerekli malzemeler: 10 adet dolmalık biber, 1 tutam maydanoz, 2 adet büyük boy soğan, 1-2 diş sarımsak, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı pirinç, 1 adet domates, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates salçası, baharat olarak birer tatlı kaşığı nane, tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve pul biber. Buyurun başlayalım. İlk olarak dolmalarımızın içini hazırlamak için pirinçlerin üzerine önceden doğradığımız soğan, sarımsak ve maydanozunu ekleyip ardından zeytinyağını, salçasını ve baharatlarını ekleyip iyice karıştırıyoruz. Ve biberlerimizin içini bir kaşık yardımıyla dolduruyoruz. En son biberlerin en üstüne domateslerimizi yerleştiriyoruz. Ve son olarak bir kase sıcak suyun içine bir tatlı kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve biraz tuz ilave edip karıştırıyoruz. Dolmalarımızın üzerine döküp ocağa koyuyoruz. Kapağını kapatıp ilk önce yüksek ateşte, kaynamaya başlayınca da kısık ateşte dolmalarımızı pişmeye bırakıyoruz. Mis gibi zeytinyağlı biber dolmalarımız hazır. Biz bu şekilde yapıyoruz ve çok seviyoruz. Çok güzel oluyor. Sizlerle de paylaşmak istedik. Umarız hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.